Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün altı Haziran. Bizim böyle e, altılı strafor kovanlarımız var. İnşallah bu sene onlara e, kavanozda e, karakovan balı yaptırmayı düşünüyoruz. Şimdi inşallah onun bir ön hazırlığını yapıyoruz. Yani siz de düşünürseniz e, bir öncülük etmiş olalım dedik. Biz marangoze o altılı straforun üstüne gelecek şekilde tahta yaptırdık. Şimdi çadırda göstereceğim arkadaşlar. Biz de inşallah deneyeceğiz. Bakalım e, ne olacak arkadaşlar. Şimdi şu kavanozun e, kapak kısmı yani biraz büyük geldi. Buradan arı çıkar diye bu şekilde torba yaptık. Bıçağı kızdırıp ateşte inşallah bu şekilde arının gireceği şekilde küçültüyoruz. Yani kovanın üstüne örtüyü koyacağız. Onun üzerine inşallah bunu koyacağız. Allah izin verirse. Bakalım inşallah sonu ne olacak. Bir de şu kavanozun e, diplerine inşallah onu da bir gösteririz. Ortaya gelecek şekilde mum damlatacağız. Hani arının başlangıç yapması için. Yapmasak da olur diye düşünüyorum da biz o şekilde bir inşallah yapacağız. Bakalım inşallah e, nasıl olacak. Olursa ama güzel olur. Kavanozda karakovan balı. Yani müşterisi de olur, satışı da olur diye düşünüyoruz. Arkadaşlar dışarıda da maşallah güzel yağmur yağıyor. Şu mum olayını gösterelim dedik. Bu arı mumunu kaynattık. Bu şekilde yeter Muhammed. Az bir şey damlası da. Heh. Tamam. Bu da arının mumu arkadaşlar. Yani başka bir şey değil. Bu şekilde inşallah yaptık.
Az bir şey de dolu atıyor arkadaşlar.